Bu tarlanın sahibi Zafer Alageyik'tir. 60 dönüm yerdir. Çıkartmadı. Kendisi kendi anasının babasının hayrına millete dağıttı. Biz de geldik. Görüyoruz işte, herkes topluyor kendine. Allah ondan razı olsun. Teşekkür ediyoruz.
Adilcevaz'da ikamet etmekteyim. 60 dönüm patates yerimiz mevcut. Patatesler para etmeyince, işçi, gübre paralarını çıkaramayınca biz de sökmeme kararı aldık. Hayır olarak milletimize anons ettirdik. Patatesleri ücretsiz bir şekilde şu an dağıtım yapıyoruz. Allah çiftçilerimize yardım etsin.